Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle efsanevi kıta Atlantis hakkında konuşacağız. Neden efsanevi kıta diyorum? Çünkü efsanelere dayanıyor. Herhangi bir Platon ve 3. Ramses dışında herhangi bir yazılı kaynağa dayanmıyor. Ya da şu ana kadar gerçekten burası Atlantis denen bir fiziksel kanıt bulunamadı. Ama ilk başta nerede karşımıza çıkıyor? Platon'da çıkıyor. Platon Doğu felsefesi, Atinalı bir felsefeci. Doğu'da kendisi de Eflatun olarak tanınıyor. Milattan önce 428 ve 348 yıllar arasında yaşadığı kabul ediliyor. 80 yaşına kadar yaşadı. Hatta bazı rivayetlere daha uzun yaşadığı da söyleniyor. Felsefenin babası olarak da kabul edilebiliyor. Öğretmeni Sokrates, öğrencisi ise Aristoteles. Ne yapıyor? Platon kendi fikirlerini, etikle ilgili, estetikle ilgili, metafizikle ilgili, politikayla ilgili fikirlerini diyaloglar halinde insanlara aktarıyor. Onun diyaloglarında hep şöyle bir konumlandırma var. Bir bina ya da bir yer. Orada içinde kişiler ve konuşuyorlar. Kendi aralarında sohbet ediyorlar. Bu sohbetlerde çeşitli bilgiler veriyor. En ünlü biliyorsunuz diyaloğu nedir? Platon'un Sokrates'in savunması. Sokrates hocası gençlerin, Atina'da gençlerin ahlakını bozduğu gerekçesiyle ölüme mahkum ediliyor ve onun savunmasını yapıyor. En ünlü diyaloglarından birisi odur. Evet, Platon'un Atlantis diyaloğu nasıl? Platon Atlantis diyaloğu aynen şu şekilde geçiyor. Sokrates'in evinde oturuyorlar. Sokrates var tabii ki diyalogta. Kritios var. Kritios bir tane Yunanlı o zamanki devlet adamlarından birisi. Onun Dropides var, dedesi. Ve dedesi şair, Yunanlı şair Solon'dan dinlediği bir hikayeyi anlatıyor. Solon da bu hikayeyi Mısır'daki gezisi esnasında Mısırlı bir keşişten öğrendiğini söylüyor. Hikaye şöyle, Herkül sütunlarının ilerisinde çok gelişmiş adalardan oluşan yuvarlak aslında böyle bunun tasvirlerini internette görürsünüz, bir ada değildir. İç içe geçmiş halkalardan oluşan adalardan oluşan bir çok gelişmiş uygarlıktan bahsediyor. Bu uygarlık çok gelişmiş, bir sürü kolonisi var. Daha sonra bir gecede batıyor. Herkül sütunlarının ötesinde diyor. Herkül sütunun neresi? Bugünkü Cebeli Tarık. Oranın ilerisinde ve Tarihlendiği zaman da milattan önce 9500 yıllarına dayanıyor. Hatta bu medeniyet o kadar gelişmiş ki Atina'ya seferler düzenliyor. Atina'yı almaya çalışıyor. Atina'yı alamıyor. Şimdi şöyle yaklaşımlar var tabii ki. Platon yani Eflatun bunları kendi hayal ürünü olarak yapmış. Kendi İtopya bir ülkesini anlatmak için bu yolu seçmiş. Yani bir diyalog kurmuş. Bakın bir tane çok gelişmiş ülke var. Kendi İtopya'sında işte insanlar şöyle iyi, bu kadar güzel yönetiliyorlar. Şöyle güzel bir politika işliyorlar. Onu işlemek için yapmış ve bunun içine işte Truva Savaşı'ndan ve Atina'yla Sicilya arasında olmuş bir savaş var. Sicilya'yı fethetmeye gidiyor Atinalılar ancak alamıyorlar. O savaştan da çeşitli öğeler koyarak bir hikaye yazmış olarak savunanlar var. Amaç dediğim gibi kendi İtopya toplumunu dile getirmesi. Platon'un, Eflatun'un bu şekilde söyleyenler var. Ama hemen şöyle geçecek olursak ne demiştim ben? İşte Dropides'ten Şair Solon, Şair Solon da Mısır'dayken bir keşişten duyduğunu söylüyordu. Şöyle bir şey var. 3. Ramses'in yazıları var. Çivi yazısı hieroglif olarak yazdırmış. Burada Atlantis'ten bahsediyor 3. Ramses yazılarında ve konumlandırdığı bölge o zamanki coğrafi konumlandırmaya göre şu anki Akdeniz civarlarında bir yerde olduğunu çıkarabiliyoruz 3. Ramses'in yazılarından. Atlantis'in yeri hakkında çok araştırma yapılmış. Yani işte Atlas Okyanusu'nda diyorlar, Cebelitarık'ın dışında büyük bir adadan bahsediyorlar. Ama bazı yaklaşımlar var. Şu anki yaklaşımlara göre bir kısım insan diyor ki aslında Kıbrıs'ta Suriye arasında, hatta Kıbrıs işte onun en yüksek yeri şu ana kadar hala su yüzünde kalabilmiş bölümü. Ondan bahseden var. Çok yeni yeni Truva'nın aslında Atlantis olduğu, Truva'nın katmanları var biliyorsunuz. Bir katmanın Atlantis olduğundan bahsediliyor. Şimdi Atlantis deyince tabii ki ne var? Mu var, değil mi? Mu ve Atlantis hemen hemen ayrılmıyor. Mu kıtası, Atlantis kıtası. Bunlar hep kadim efsanevi kıtalar. Yine rivayet odur ki buna rivayet diyoruz tabii ki. Atlantis Mu'nun bir kolonisi. Aynı zamanda Mısırlar, yani Mısır, işte Maya uygarlığı, İnka uygarlığı da aslında Mu'nun bir kolonisi olduğundan bahsediliyor. Bununla ilgili en büyük böyle her şeyi karıştıran kişi aslında James Churchward denen bir İngiliz subayı. 1883 yılında Tibet'te görevli. Bir tapınakta tabletler vuruyor. Tabletler o zamana kadar görmediği bir dilde yazılmış. Bir şekilde o rahiplerden falan bu tabletleri Tercüme ettiriyor ve Mu'dan bahsediyor bu tabletler. O zaman diyor işte Mu diye bir kıta vardı, çok gelişmişti, teknoloji de çok gelişmişti ve aynı Atlantis gibi o da bir gecede battı. Bu iki kıta yani Mu ve Atlantis'in birbirinin kolonisi olduğu ya da birbirlerinin düşmanı olduğu, savaş halinde olduğu hakkında birçok efsane, bir tek söylence var. Ben daha önce Hermes Thoth ve Hazreti İdris videomda da bahsetmiştim. İşte Hermes ne yapıyordu? İşte Atlantis'ten çıkıyor, Mu'ya gidiyor, Mu'daki dini öğreniyor, Atlantis'e dönüyor, bunu insanlara yaymaya çalışıyor. Olmuyor. Bu sefer başka bir koloni olan Mısır'a gidiyor. Mısır'da kendisine Tot deniyor. Bu şekilde gelişen bir hikaye vardı. Daha sonra bu öğrendiği Mu'da öğrenip Mısır'da yaymadığı tek tanrı dini Mısır'da yaymaya çalışıyor vesaire vesaire. İşte bu Oasis'in dini, onunla ilgili bir video çekmiştim zaten, oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu James Churchward'ın söylediğine göre Mu kıtası Pasifik'te, Atlantis de Atlas Okyanusu'nda. Yani iki ayrı ortaya Amerika kıtasını alacak olursak iki ayrı köşede iki tane kıta ve ikisi de bir gecede batıyor. Bununla ilgili de çeşitli efsaneler var. İşte göktaşının geldiği ya da bunların büyük bir depremle battığı, işte bazı efsaneler var. Özellikle buzul çağının sonunda buzların eridiği, dünya üzerinde hiç buz kalmadığı için deniz seviyesinin çok yükseldiği, deniz seviyesi yükselince bu iki adanın sular altında kaldığı, bu iki adanın sular altında kalmasını büyük tufana bağlıyorlar. Yani bütün medeniyetlerde, dünya üzerindeki bütün medeniyetlerde olan tufan hikayesinde nereye bağlıyorlar? Aslında Atlantis'ten ya da Mu'dan çıkış. Ne oluyor? Gemilerle çıkıyorlar, kendi kolonilerine gidiyorlar. Kolonilerden bir tanesi işte Mısır. Mısır'ın birdenbire gelişmesini, işte araştırmacılar diyor ki Mısır uygarlığının öncesi yok. Yani Mısır uygarlığı ne görüyoruz biz şu anda Mısır'da? İşte piramitler görüyoruz. Çok büyük şehirler görüyoruz. Muazzam bir teknoloji görüyoruz. Bunun öncesi yok. Öncesinde işte şöyle küçük küçük gelişmeye başladılar. Önce bunu kullandılar vesaire yok. Mısır uygarlığı başlamış. Tak inşaatlar yapmaya başlamışlar. Düzeni kurmuşlar. Gökyüzünü takip etmişler vesaire vesaire. Yani Mısır uygarlığının çocukluk dönemi yok deniyor. Şimdi Mu deyince Atlantis'ten Mu'ya geldik. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk. Türklerin orijinal vatanı olarak Mu'yu düşünüyor. O da ne yapıyor? Biraz önce söylediğim İngiliz subayın kitaplarını okuyor. Bundan etkileniyor ve Tahsin Bey'i nereye gönderiyor? Meksika'ya gönderiyor. Tahsin Bey daha sonra soyadı Mayatepek olacak. Tahsin Mayatepek olacak. Orada işte güneş dil teorisi hakkında araştırmalar yapıyor. Türklerin ana vatanının Mu'ya kadar gittiğine dair araştırmalar yapıyor. 14 tane rapor gönderiyor Atatürk'e. Bunlar 3 cilt halinde.
Bu ciltlerin iki tanesi şu anda var ama üçüncü cilt kayıp. 1970'lere kadar üçüncü cilt de kalmış ama şu anda üçüncü cilt kayıp. Şöyle bir rivayet var o da. Artık şeyin sonuna doğru, araştırmanın sonuna doğru Tahsin Mayatepek'in olaylara yaklaşımı değişmeye başlıyor. Atatürk de bundan rahatsız oluyor. Özellikle Mayaların ve Türklerin kökenin din anlayışına dair Atatürk aralarında fikir ayrılıkları çıkıyor. Bundan dolayı Atatürk Tahsin Bey'in görevine son veriyor ve Türkiye'ye dönmesini istiyor. Evet, şöyle baktık, Platon'dan başladık. Atlantis'e, Mu'ya gittik. Hermes, Tot, aslında nerelerden gelmişler ya da Tufan efsanesi Atlantis'e mi dayanıyor? Atlantis var mıydı? Varsa çok gelişmiş miydi? Bununla ilgili birçok araştırmalar var. İnternette videolar var, kitaplar var. Araştırabilirsiniz. Benim yapmak istediğim sadece ufacık ne yapmak? Size bak Atlantis diye bir kıta varmış. Bunun da aslında bir sürü bağlantısı varmış demek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Aşağıda abone ol diye bir buton var. Basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.